Evet arkadaşlar, bugün iki bin on sekiz model Evoque'umuz var. Aracımız gayet şöyle şık bir araç. Şöyle aracımızı gösterelim. İçini göstereyim ben size, sizin işinizle paylaşayım. Bagajı gösterelim. Bagaj yok aracımızda. Bagajı elimizle kaldırıyoruz. Evet, biraz yağmurlu Ankara. Bugün tuşumuzu koyacağız, adapte edeceğiz. Aktif edeceğiz. De zarar vermeden şöyle göstereyim. Tornavida izi olmadan güzel bir işçilik çıkararak aracımızı monte edeceğiz. Kumandanı açıp kumandandan kapatacak. Elcikle de açıp elcikle de kapatacağız. Şoför tarafındaki tuş sayesinde açma ve kapama işlemi gerçekleştireceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Evet arkadaşlar, iki bin on sekiz model Evoque'umuzun akıllı bagaj sistemini bitirdik. Şu asiliye bakın, şu sert bakışlara bakın. Lafı fazla uzatmadan bagajımızı size tarif edelim. Elcikle açabiliyoruz bagajımızı. Şöyle bastığımızda açıyor. Bir önceki videoda gösterdiğim tuş yerine bu şekilde gayet kendi tuş, tuşuyla takıp işlemimizi kapatabiliyoruz. Sistemimiz vakumludur. Şöyle vakumlu var. Bu işlem hem kumandanı açıp hem de kumandadan kapatabiliyoruz. Bu şekilde kumandayı gösterelim. Bastık. Sürücü tarafındaki tuş sayesinde de araçtan inmeden hem açma hem kapama yapabiliyoruz. Orijinal tuşla da şöyle bastığımızda gayet güzelce kapanıyor. İşimizi kolaylaştırır. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın.